Evet arkadaşlar, şimdi bir kusursuz yakut daha alacağız. 210 Sinan'dan çarpıyorum. Şimdi iş yine karışık. Bizim Mert diye bir arkadaşımız var Lonca'da. Banjom'da parası 1250 won'a bir tane yakut pazarlığı yaptık. 1050 won'unu oradan verecek, 200 won'unu buradan vereceğiz paranın. Evet, kusursuz yakut, savunma, saldırı, ortalama zarar.
Olmaz.
<coughs> Evet, şimdi tam verebilirsin. Çarların ismini gördün değil mi Mert?
Ben çarların ismini senden görmedim de
Ne? Cool, cool ve dur.
bak
Ben de der ya ticarete boyunca.
Cool ve cool 1. Heh.
bir bakıyorum senden abi şimdi.
Tamam, ver sen şimdi parayı.
Kabule basma.
He, tamam abi.
Adam ben de desin.
Gördüm, çarların ismini veriyorum.
Sen kabule basma yine de ben de demeyince. Hasan abinin depocuya ben de desin diğer taraftan.
Ben de der misin? Ver parayı.
Bekliyorum, onda mı? Kula verdim.
Ben de yazdı, tamam. Verebilirsin. Verebilirsin.
Tamam.
Tamam. Öbür parayı 51 won da ver.
Parayı alayım. 51 Onda mı?
Ben de yazmış. Tamam. Tamam.
Verdim abi.
Hayırlı uğurlu olsun ikinize de.
Sağ olasın abi, teşekkür ederim.
210. Sinan'a borçlusun, Yakut'un bende.
Tamam.
Evet arkadaşlar, emanetleri teslim edelim. Öncelikle dün 12 won'a geçen gün bir tane bilezik alıvermiştim. Parası yoktu eziğin.
Abi vereyim hemen.
<laughs> Onu alacağım. Dur şimdi. Yakut da vereyim. Bir zamanlar çarda hiç yakut yoktu. Şuraya bakın arkadaşlar. Koleksiyon yapıyorum anasını satayım. Şunu da verelim. Paramızı Sinan'ın verdi. 210 vardı. Onu alalım. Bir de 12 won. Cennetin gözü bileziğin parası. Hayırlı uğurlu olsun Mert. Güle güle kullan.
Sağ olasın abi.
Evet arkadaşlar, şimdi öbür Yakut'u da Sinan alacak. Sinan kaç lira veriyorsun Yakut'a? Pazarlık edelim mi?
Bir yan.
Bak.
Çok bile. Yarım yank.
Bak ya. Bir de artı 5'e basılmış.
Tamam abi. Artı sıfıra da şöyle alayım.
Ben 31 şey veriyorum. Yank veriyor.
Ama Hasan abi o kullanılmış yani biraz eski.
Artırıyorum 30. Ha.
Abi öyle değil bak. Artı 5'e basılmış 10 saat süresi var.
Bir iki sene kullanılmış ama da
Ya 10 saat. Tabii.
Kullanırsın Allah Allah.
çürümüş artık yani.
Şey mi bozuluyor?
E tabi yarı STR düşmesi lazım yani.
Tabii.
Tabii canım.
Rengi mengi bir hoş olmuş.
<laughs> Tabii canım.
Simyaya birisi ellemiş sonuç olarak dokunulmuş.
He.
Yani evet.
Doğru.
Git pazardan al o zaman.
<laughs>
Git pazardan al, kapattım.
<chuckles> Tamam abi.
Allah Allah.
Kaç won veriyorsun Sinan?
Ne bornu ya? Bir de para mı verecektik?
Sinan ben de seni seviyorum.
Hasan abi.
<laughs>
Oyunun para birimi mi varmış?
Ben 12 ay vadeli kabul edersen
Geçen akşam
Kaç ay vadeli?
500 won alırım. 12 ay vadeli.
12 ay vadeli.
E tabi abi.
Abi benim daha iyi fikrim var.
<laughs>
E, o değil abi.
Bir senede biner biner öderim abi.
Yok ya benim o kadar yok, ben kurban vaadi alıyorum.
Kurban vade.
Ha.
Tamam uyar, bana da uyar kurban vade.
Gidin lan soyguncular ya, beni soyacaklar adamla ya.
Dolandırmışlar ya birilerini.
Kurbanlığa
Kurban vade deyip değil mi? <laughs>
<chuckles> Kurbanlığa açık.
Neyle?
Ay, yok şimdi sen kayıttasın, söylemeyeyim kimi dolandırdıklarını.
Şu makas. Ha.
Adamlardan hayvanları alıyorlar, kurbanlık hayvanları.
Ha, biliyorum.
Kurban vade diye ortalıktan kayboluyorlar.
Sinangil'in başı köylüsü.
He.
Hı hı.
Sinancığım sen de mi?
Evet abi ben de.
Hayırlı uğurlu olsun. 210'unu almıştık peşin zaten.
Evet abi. Gerisini de yani 200 bana verdiğin <chuckles> için 200'den gerisi hediye olduğu için çok dua ediyorum ya.
Ha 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 ha. Bu banda yaptırıverdiydi. Nüfus cüzdanı getir de nüfusumu alayım bari.
Teşekkür, çok teşekkür ederim.
Sinan bize para verecekmiş. Şu Yakut'un parasından kaç lira vereceksin? Ver bakayım. Sinan o parayı alırım. Heh. Mikropluk yapma. Hadi lan.
Buraya da bir şey yazmam lazım.
Yo sadece 210. Daha verdi. 200 de almıştık, 410 oldu.
Evet abi.
Kaç lira daha verecek?
<chuckles> Gayet daha para mı veririz abi?
Oha!
<laughs>
Mikroba bak ya, mükemmel yakut veriyoruz adama. Hala para vereceğiz diyor. Evet, yakuttan kalan 180 won. Bu ne? 120 idi. 60 won ne? Ama
O şey. Şimdi Yakut'a ben 100 veriyorsun abi.
ha.
72'de eldivenlerden 8 van daha 108 vermiş oluyorsun yani.
Neyse ben bilmiyorum. Hesabını sen biliyorsun.
Aha, onu biliyorum.
Ben de.
Tamam.
Kaç lira borcun kaldı o zaman? Bitti mi?
Kaç var bu? 12 var.
Tamam. Şimdi 5 tane yeşil şans açalım bakalım. Bekçiler tılsımı çıkacak mı?
Bence Bekçiler imzası çıkacak.
Ya Sinan şu şam ağzını bir kapat lan.
Seyret bak. İlk ikinci sandığın ikinci açımında falan.
Evet. Bir savunma, bir tane şeftali çiçeği şurubu. Rüzgarın ayakkabısı hızlandırıcı savunma.
Tamam.
5 tane daha açtık. Bunlar çıktı arkadaşlar. Yine çöp. Evet, bu 15'te de bunlar çıktı. Bu metal değil, demir, büyük büyülü demir maden. Parşömen yapmada kullanılıyor.
Para.
Evet, 20 tane daha açtık. 15 tane daha açtık. 20 oldu. Yine çıkmadı. Evet, şimdi 63 tane yılan hazinesi var. Bir tane, 5 tane vardı zaten. 4 tane çıkarsa bırakacağız. Ama 3 tane daha. Çünkü o kadarlık malzeme vardı. Şey yok. Yılan yeleği, kan kırmızı. Ha, şunun üzerine gelecek zaten. Bakmama gerek yok. Yılan yeleği, yılan mantosu. Bu ne ya? Yılan cilası 10 oldu. Evet. Yılan taşı, artırma kağıdı, kutsal parça, küçük kutsama, yılan cilası, kutsama küresi, gece cedidi bir tane. Küçük kutsama. Aa, 15 olmuş lan.
Tane at.
Hadi lan bir 5 tane daha çık. 5 tane daha çık lan. Kişisel premium çıktı ya. Pırıltılı istiridye çıktı. Hadi lan 5 tane bir pırıltılı istiridye daha. Çıksana oğlum. Efsun nesnesi, yılan yeleği, yılan ipeği, yılan... Hah çıktı lan. Evet, 4 tane yılan mantosu deniyoruz.
Tamam abi.
Kötü yılan mantosu. Sura'nın adı değil mi lan bu? Sura. Hadi Hüseyin.
Vereyim abi.
Şöyle 3 tane becerili canavarlı çıksın.
3 tane.
Hata oluştu.
Gelir gelir yani.
Hata oluştu. Yetersiz gaya mı? Anana. Ben...
Kaç gaya istiyor?
100.
Dur, unuttum ben gayayı. Şamanda var ya. Şamana vereyim bir saniye.
Gaya gaya bir hal oldum.
Oğlum şey.
Suramızda <laughs> gaya bitmiş. Onun yüzden şuradan deniyoruz. İkisi yandı zaten. Para var mı? Var. Bir tane geçti. Boş alan yok dedi. Ya abi bu akşam ne aksilik böyle ya.
Evet gelecek gelecek.
Ne?
Buradan kaya kaya.
Vallahi ya. Bak bu sefer de yanlış yere tıkladım. Arındırma, zırh, kötü yılan mantosu.
Hasan abi nasıl tıklıyorsun?
Heh. Evet, bir tane daha geldi. 2'de 2 yaptı bu. Evet, birinci zırhımız şuydu bakalım. İki canavar kanama saldırdı. Allah belanı versin senin.
HP var mı HP?
Ha, kanama. Al bak yere attım. Evet ki hadi. Büyü bir. Hep büyü HP.
Kanaması olana birebir.
Ben.
Al.
Yok.
Yok gelmedi arkadaşlar.
Ha?